Eylül düşmesi derler azizim. Eylül düşer. Kadife saçaklara yağmur, şakaklara ak, göle yaprak, ulu çınarlara hazan gibi düşer. Yaprağı dalından ayıran rüzgarsa da suçludur Eylül. Mevsimidir ayrılığın, hercai senfonisi yalnızlığın. Sarı kelimeler yüklü kalem, nazlı filintası akla düşene, bir yetim çığlığı isyan edene, İnşirah çağrısı dost, dost diyene. Eylül'de geceler doğa sıladır ve Eylüller mevsimidir ömrümüz. Susunca söylenir azizim eylüller, susunca söylenir.